Dünyanın bir ahireti var, değil mi? Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gitmek var. İnsanlar bölük bölük kabirlerinden kalkınca Allah'ın huzuruna giderler. Kimileri vasıtalarla gider diyor Cenab-ı Hak ayetinde. Hadislerde de haber veriyor Peygamberimiz. Yürüyerek gidenler, sürünerek, sürünerek gidenler. Mesela bakıyorsunuz Sırat Köprüsü'nden o geçenleri anlatan hadisler var. Zar zor giden, uçarak giden, neyse rüzgar misali gidenler olduğu gibi çok zor giden, düştü kalktı şeklinde gidenler var. Düşüp de aşağıda cehennemi boylayanlar var. Niye? Çünkü insanın dünya hayatı önemli. Dünya hayatında eğer kul gayret ettiyse ahiret hayatı güzel olacak. Ölümü de güzel olur. Allah'a şehadet getirerek, tevhid getirerek kavuşmak Allah hepimize nasip ve müyesser kılsın. Bu en güzel kurtuluştur kıymetli kardeşler. Onun için Allah'ımızın ayetine dönecek olursak, eğer sizin <clears throat> yalvarıp yakarmanız olmasa Allah size niye değer versin ki? Bakıyorsunuz haramlarda, günahlarda, yanlışlarda, kahve köşelerinde, meyhanelerde, Allah korusun barhanelerde insanlar kendilerini helak ediyorlar. Onlara acıyoruz gerçekten. Onlara üzülüyoruz kıymetli kardeşler. O kardeşlerimize hayat bir daha verilmeyecek. Yazık değil mi? Cenab-ı Hak hidayet versin. Allah onları kurtarsın. Allah onlara hakkı ve hakikati göstersin. Beden insana bir kere veriliyor. Tekrar ne beden hayatı veriliyor, ne de ömür veriliyor, ne de dünyaya gönderiliyor. Her zaman denildiği gibi buranın ikmali olmuyor.